Soğuk kış günleri Aydın Lisesi'ni saran bir gizemle birleşti. Okulun duvarları arasında dolaşan rüzgar öğrencileri titretiyordu. Ama bu kez sadece soğuktan değil, korkudan da kaynaklanıyordu. Herkesin dilinde dolaşan bir dedikodu vardı. İsim bile verilmiyordu, sadece o olarak anılıyordu. İddialara göre O adlı öğrenci gece vakti okulun eski binasında kaybolmuştu ve bir daha ortaya çıkmamıştı. Kimilerine göre intihar etmiş, kimilerine göre cinayete kurban gitmişti. Ancak gerçek karanlık koridorlarda gizliydi. Bir gün okulun popüler öğrencilerinden biri olan Alper, eski bina hakkında merakını yenemedi. Gece cesaretini topladı ve sessizce o bina tarafına doğru ilerledi. Ay ışığı çatlamış pencerelerden içeri süzülüyordu. Ancak koridorlar karanlıktan başka bir şey sunmuyordu. Alper yavaşça yürüyerek eski sınıflara doğru ilerledi. Her adımı kalbinin ritmini hızlandırıyordu. Tam o sırada kapalı bir sınıfın kapısının hafifçe açıldığını gördü. İçeriden gelen tuhaf bir ışık onu içeri çekiyormuş gibi hissettirdi. Kapıyı araladığında karşısında bir kitapçığın açıldığını gördü. İlk sayfada "Bunu gördüğünü öğrendiğin an hayatın sonsuza kadar değişecek" yazıyordu. Alper kitabı titreyen elleriyle çevirdi. Sayfalar arasında dolaşırken bir öğrencinin ölümü ve eski binanın gizemi arasındaki bağlantıları çözmeye başladı. Kitap, eski binanın duvarlarında saklanan korkunç sırları anlatıyordu. Öğrencinin ölümü eski bir okultist tarafından gerçekleştirilen bir ayinle bağlantılıydı. Şeytani güçler okulun içine sızmış ve bir öğrenciyi kurban olarak seçmişti. Alper, korku içinde kitabın son sayfasını çevirdiğinde adını gördü. "Alper, senin zamanın geldi" diye yazıyordu. Tam o sırada odanın ışıkları söndü ve etrafta garip sesler duyulmaya başladı. Hızla kapıya doğru ilerledi. Ancak kapı kapanmıştı ve açılmıyordu. İçerideki karanlık Alper'i sarhoş ederken bir gölge belirdi. Gölge Alper'in üzerine doğru yaklaşıyordu. Korku içinde geri çekilen Alper sadece bir çığlık atabildi. O an odanın ışıkları tekrar yanmaya başladı ve eski binanın sessizliği geri döndü. Alper, ter içinde kitabı kapıp kaçmaya karar verdi. Ertesi gün Alper, yaşadığı korkunç geceyi kimseye anlatamadı. Ancak eski binanın gizemini çözmüş ve bu lanetli kitabı yok etmeye kararlıydı.
Araştırmalarına başladığında şeytani ayinlerin okulun tarihinde bir dizi ölüme neden olduğunu keşfetti. Alper, bu karanlık güçle savaşmak için bir grup arkadaşını bir araya getirdi. Birlikte eski binanın derinliklerine indiler ve şeytani ayinleri durdurmak için mücadele ettiler. Ancak her adımda karşılarına çıkan zorluklar artıyordu. Sonunda Alper ve arkadaşları eski binanın en üst katında karanlık gücün kaynağına ulaştılar. Bir çatışma başladı ve Alper kitabı yok etmek için elinden geleni yaptı. Ancak karanlık güç son bir çırpınışla Alper'in üzerine atıldı. Aydın Lisesi'nde o günden sonra bir daha kimse O adlı öğrenciyi görmedi. Alper'in arkadaşları olayın izlerini silmeye çalıştı. Ancak okulun duvarları hala eski binanın karanlık sırlarını taşıyordu. Herkes normal günlük yaşantısına döndü. Ancak Aydın Lisesi'nin gölgesinde o korkunç geceyi yaşayanlar gerçeğin asla unutulmadığını biliyordu. Okulun tarihinde o adlı öğrencinin hikayesi korku dolu bir efsane olarak yaşamaya devam etti.